Şehre ve zamana değer katan bazı mekanlar olur. Yıllar geçer, zaman akar ve her geçen gün değeri bir önceki güne nazaran daha da artar. Tarihi Konya Kellecisi de bu mekanlardan birisi. 54 yıldır Karatay'da bulunan İstanbul Caddesi üzerinde kuzu kelle yapan bu mekanı ziyaret ettik. Bu arada gıda mühendisliği okumuş genç birisi ile karşılaşacağımızı da hiç beklemiyorduk.
İsmim Melih Kazım, soy ismim Elden. Gıda mühendisiyim. 54 yıldır bu dükkan kellecilik işiyle uğraşıyor. Son 14 yıldır biz işletiyoruz. Malum Konya'mız bir hayvancılık şehri. Birçok kesimhane var burada. Bu kesimhanelerden özenle seçilmiş kuzu kelleler bizlere getirilir. Biz o kelleleri temizledikten sonra fırınlarımıza göndeririz. 6 saatlik bir pişme süresinin sonunda kellelerimiz hazır hale gelir. Daha sonra müşterilerimizin isteğine göre ister kemikli ister kemiksiz bir vaziyette servis ediyoruz. Bizim asıl önemli işimiz kuzu kelle. Bunun haricinde 3 tane farklı çorbamız var. Kelle paça çorbası, işkembe çorbası ve ayak paça çorbası yapıyoruz. Bunlar da sağlık açısından çok büyük önem arz ediyor. Kelleyi biz gelen bütün müşterilerimize soruyoruz nasıl istersiniz diye. Genelde bayan müşterilerimiz kemiksiz, erkek müşterilerimiz daha çok kemikli bir şekilde istiyorlar. Biz de ona göre veriyoruz. Genelde 50 yaş ve üzeri müşterilerimiz direkt zaten kelleyi kemikli istiyorlar. Biz kendimiz ayırırız diyorlar. Elleriyle güzel bir şekilde ayırıp çekirdek çitlercesine kelleyi ayıklıyorlar. Bence Konya gerçekten bir gastronomi şehri. Selçuklu başkentliği yapmış bu şehir şimdilerde daha çok yaygınlaşarak gastronomide bir tık daha öne çıkmaya başladı. Farklı yemeklerimiz var. İşte etli ekmek olsun, bamya çorbası vesaire olsun. Biz de kuzu kelle yaparak bu gastronomiye bir katkı sunmak her zaman istiyoruz. Kelle daha çok sıcak olarak servis edilen Sivas, Kayseri tarafına ait. Ama bunun bir de kelle söğüş olarak, soğuk olarak servis ettiğimiz var. O da İzmir, Bursa, İstanbul o tarafta daha çok rağbet görüyor. Konya'da varsa da benim bir bilgim yok. Biz kendi işimize bakıyoruz.
14 yıldır çok iyi bir şekilde müşterilerimizi memnun ediyoruz. Çok iyi geri dönüşler alıyoruz. Bundan dolayı mutluyuz. Biz kendi işimize bakıyoruz. Kendim de gıda mühendisiyim. Zaten işimin de başındayım. Bütün ürünleri ben ve kardeşim beraber yapıyoruz. Bizatihi ilgileniyoruz. Şehir dışından da birçok müşterimiz var. Tekirdağ, Amasya, daha sonra Çanakkale, İzmir tarafından çok gelen müşterilerimiz var. En son bir örneğini anlatayım size. Amasya'dan bir abimiz sosyal medya üzerinden bizi bulmuş. Kendisi aradı, görüştük. Antalya tarafına tatile gidiyormuş. Konya'da konaklamak istemişler. Bizden de kelle yemek istemişler. Abimiz geldi, çok iyi bir şekilde ağırladık. O da teşekkür ederek gitti. Bunun gibi birçok örnek var yani, yaşıyoruz. Ben bütün hemşerilerimizin bir defa da olsa bu lezzeti tatmalarını isterim. Kellemiz çok özel, Osmanlı mutfağından gelen bir yemek. Bilmeyenler olabilir, ön yargıları olanlar olabilir. Ama kesinlikle yemelerini tavsiye ediyorum. İlk defa yiyen müşterilerimize biz genelde zaten kemiksiz servis ediyoruz. Kemiksiz servis edince tabakta böyle fırın kebabını andıran bir görüntü oluyor zaten. Hani hiç çekinecekleri bir şey yok. Biraz alışık bir tat değil ama dilinde, gözünün yağında, beyninde ve yanak etinde çok ayrı proteinler, vitaminler mevcut. Şimdi genç arkadaşlar yemese bile ileride kesin bir gün yiyecekler kelleyi. Bizi özel kılan bir şey dersek çok ayıp olabilir ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Konya'da fırında kuzu kelle denilince İstanbul Caddesi'ndeki bizim bu dükkanımız akla geliyor. İster kelle tüketen olsun, ister tüketmeyen olsun. Yol tarif ederken bile kellecinin köşesinden dönünce, kelleciyi geçince gibi şeyler oluyor. Bunun için de çok memnunuz. Bütün Konya halkına çok teşekkür ediyoruz.
Şehre Değer Katanlar serimizde bu bölüm Tarihi Konya Kellecisine misafir olduk. Bir sonraki bölümde başka mekanlar, başka değerlerde görüşmek üzere.